Var
Geldi.
Oyuncu her bulur. Geri alınma.
Ha bu el bu el. Fred üç vuruyor. Diziyor.
Evet.
İyon Pant'ın farkı diyoruz ya burada. Bir de Fred Ames.
Çok kolay oldu. Fred önünde. Fred önde.
Ona da gidiyordu he bak, dörde de gidiyordu.
Gidiyordu ya.
Bakalım durumu dengeye İkinci keliyle birlikte kırk altı canı var
Burada Kerora'da kaynamış.
Bak burada mesela bunu hiçbir hiçbir zaman yapmadık biliyor musun Prag'da?
Drone.
Tekrar hatırlatalım.
Böyle dümdüz.
Kim verdi bu kolu?
Ben.
Onlar
Dedim gel açılalım.
Helal.
Ya ama
Hayt.
Mükemmel.
önceki el adam vurdum ya, benim özgüven geldi işte orada
Gelen backup'ı vuralım önce bir.
Şuraya bak, şuraya
aslında.
Bu biraz sanki B B L'in işine geldi.
bak şimdi. Bak.
Çünkü rakibi site'e
Mu C T'yi aldı.
Aha.
girmeyince
Hüso Windows'dan double door'a bakıyor.
Hiç kimse gitmiyor.
arkasında iki tane oyuncu.
O da oraya bakıyor. Hiç kimse gitmiyor.
Hem A
Hiç
İşte bu.
arkasından hem de
kimse gitmiyor.
İşte bu!
pozisyon aldı.
<laughs> İşte bu!
Zaten spawn'da şu an kontrolü C'yi sadece plant alanında infosunu verecek double door ve B'yi
İşte bu lan!
Gitmeyin lan!
biraz uzaktan bakarak bekliyor. Şu an yavaş yavaş plant geldiğinde taktiğin C olduğu anlaşılacak ve çok hızlıca C arkayı bu arada alacaklar.
Perfect ya işte şöyle. Sonra birlikte oynayacaklar, ele alacaklar. Şu saatten sonra ele alma gibi şansları yok zaten.
Uzundan retake çok hızlı gelecek.
Trade alsa bile ele alıyor.
Evet.
İki oyuncu arkadan gelecek mi bilmiyorum ama üçüncüyü beklerler.
Bak Aslan Muj bek... Hadi Yusuf hep bekler. Aslan Muj bekliyor.
İkinci oyuncuyu belki beklemeyeceklerdir.
Şuralarda bekliyor yani bak.
Şimdi yerler değişti burada.
Kurdunu atıyor bak. Muj'a bak. Kurt atıyor.
Info aynen böyle.
Garaja doğru <laughs> ilerleyecek. Duvarda patlayan bir oyuncu da Windows'dan geliyor.
Bak Muj hala acele etmiyor bak. Bizimkileri bekliyor.
Pova ile
Bak yeni atıyor flash'ı.
Geldi Aslan'dan.
birlikte zamanlı olabilir. Arkası dönük yakalandı ama tek başına kaldı ve
Çok iyi.
Burada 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 şey Hüseyin.
aimdll. Hata yapmıyor burada. Harika bir arkası
Aslan'dan.
Hüseyin'e bak şimdi.
dönük bir Kasmanya kapladı.
Dinle beni, iyi dinle, durdur.
İki
Hı hı.
Tam buradalar. Hüseyin nasıl yönlendiriyor bak iyice. Muja diyor ki flash at, Aslan'da dash atsın.
oyuncu da Windows'dan geliyor. Pova ile birlikte
Aslan
Ulti geldi.
zamanlı.
zaten zıplayıp giriyor.
Aslan.
Aslan dash yoktu galiba işte, kill alsın işte her neyse.
Alıyor kill'i ama.
Bu,
O zıplayarak
Arkası dönük yakalandı ama
bu evet
girdiği için vuramıyor zaten onu.
başına kaldı ve aimdll.
burada Hüseyin'in kolu yani bu o flash at
Hata yapmıyor burada.
Anladım.
Harika takaslar yine geliyor.
demesi. İşte bu takım işte o hero'yu oynaması bile ona yar hemen sen at o oynasın.
Orada belki Aslan'a ilk düşen oyuncu olsaydı rakibini düşüremeden başka şeyler konuşabiliyor.
Helal lan Hüseyin.
Helal lan Yusuf.
Helal lan.
Ama öyle bir girişi var ki zıplayarak ultiyle girdi. Bir tane bıçak yetti zaten.
Hüseyin büyük oyuncu ya.
Canı azdı rakibin. Tek ve sekiz diğer tarafı bir bir ulti nasıl bir entry.
Bir bileyim diyorlar.
Agresif bir aks oyunu. Aslan köşeye yerleşti. Rakibi beklenmesinden sonra, aimdll'lerin üzerine çekmesinden sonra yakalamaya çalışacak.
Rakip bir, rakip bir.
Kez çok daha hızlı bir oyun kurdu.
Bizde de herkes Phantom oynuyor ya.
Ascent'e bakacak mısınız? Asıl bakılması gereken Ascent ya zaten.
Yani yarım dakika içerisinde A'ya girecekler.
Yalnız kısa tarafını Aslan kapalıda beklemeye
Benim de uykum geldi ya.
<laughs>
geldi.
User joined your channel.
<laughs>
Önünde izleyen takım arkadaşı aimdll.
Kaşaringenler ne yapıyorsunuz?
Kanka gel
Hoş geldin.
İyi sen.
analiz yapıyoruz.
Aslan çıkacak. Monk yakında iki oyuncu
Az,
Anevlis.
Ama
Askent haritasına az kaldı Kerem'in.
verdiler.
şu an mutlu analiz.
<laughs>
İhtiyacı var derken
Mutlu analiz şu an. <laughs>
<laughs> Asket daha gelmedi Kerem.
<laughs> Kanka ben
Orix'i yakalamış ikili.
Fred'in uykusu gelmiyor zaten. Ascent'e yine uyuyacaktır.
Pova'yı da buldu ve Keromi'ni bulunca tek
ben uyuyorum kanka. İyi geceler.
Dur dur gel gel
Öptüm. İyi seyirler.
<laughs> Gel
Ascent'te uyuyacağız.
ben
Yok
Split izleyek istiyorsan kanka.
Other side'ından
<laughs>
yok kanka, şakasız uyuyorum.
endişelenebilecek
Hadi öptüm.
Tamam kanka hadi
olsaydım şoktan
Görüşürüz
geceler.
endişelenirdim.
kanka.
Bay bay.
User disconnected from your channel.
Şapaz'dan iyi bir deneme bu arada ama Aslan takası gelince dokuz bir oldu.
Ascent'i duyan kaçıyor ya T S'den.
Galacticos'a yaptığını Otherside kendi yaşıyor şu an.
Kesinlikle öyle. Hiç maça Kero'nun ile beraber bunları biraz daha round'a çevirmesi lazım.
Evet, malum tweet'i ne zaman atıyorsun?
Özellikle bir entry belki Sova kullanılabilir.
Bu eli veriyoruz galiba.
Hangi tweet lan?
Muş kez double door'a gelmiş.
Bundan sonraki mi?
Kusursuz.
Orada da one way bir smoke geldi.
He.
He,
Arkasında
Yar yar.
atma bir daha seni.
<laughs> Ay yok yok.
girmeyi deneyecek
Bir el
<laughs>
ve yakın mesafe
sonra galiba.
Yarın totem yapıyorum ya.
Muş kilini aldı, geri kaçtı.
Tweet yok yarın.
Sürüklerini de gönderdi. Orada Pova da yakalanabilir. Şimdi bir Sova ultisi geldi. Şapaz bu arada Muj'u bulmuş. Backside'da Fred
Kanka ok
Burada
yakalanabilir gibi.
var, molly var, Cypher
burada
Burada Fred.
ultisi var.
makarna olmuşsun.
Şapaz'dan güzel
Bugs
Yapacak bir şey yok.
entry'ler var.
Baksana.
Solun tarafında Min.
Bunny oynuyor.
<laughs>
Aa neden?
Ama bir daha o pozisyonu yak- ya- yaşasam mesela o double door'u vurup ölürüm.
Aim D L Aslan ikilisi bir anda tek başına bıraktı Marvel'ü.
Yani perdenin sağına geçmeye karar verdi ama
Burada Sushin yakıyor.
Burada bu adamın infosu var.
Evet.
düşünerek yaptığı bir hamle bu Mean'den.
Burada bu adamın infosu var üç vs birdeyken.
Belki de kurabilse Marvel'e bir clutch pozisyonu bırakabilirdi.
Ona göre izleyin.
Sanırım backside'da rakip olduğunu düşündü. Bu arada Marvel'dan Aslan'a çok iyi bir reaksiyon.
Oo. Harika.
Double peek gelecek.
Burada aslında bak Aslan'ın yapması gereken de bunlarla eşdeğer işte.
Light'a rakip olduğunu
bir iki üç.
Belki de kura...
Marvel'dan
Evet.
Yani öyle kendi başına olmaması
Aslan'a çok iyi bir reaksiyon.
Bir tek erken acele
gerekiyor.
Double peek gelecek.
etmiş. Burada baksana karbon gidiyordu az daha ha.
Line up gelebilir diye <laughs>
Vallahi
Bak çocuk
biraz riskli.
bu arada var ya, aimdll eğildi, arkasında da Kero vardı.
yine sakin sıkıyor ya. İki kişi çıkıyor karşısına tek tek sıkıyor. Kanka hemen suyumu alıp geliyorum.
İnanılmaz line-up olabilir.
Tamam kanka.
Hadi devam et.
Kesinlikle öyle ama hata yok.
Tamam.
E, şunu demek istedim galiba e, backside'ın dolu olduğunu düşünebilecek için yani o tarafa peeklemeyeyim.
Biz hangi ele veriyorduk? Bu ele mi veriyorduk ya? Artık bir yerde el vermemiz gerekiyor.
Double door daha safe gibi görünüp sağ taraftan peeklemeye çalıştım ama tam tersi Double door'dan gelen rakibi Mini çok kolay buldu.
Vermiyor muyduk? on iki kaç? on bir bir miydi?
Onun da canı azdı zaten fight'a girerken. Ve ilk yarının son roundu B B L
on bir bir değil mi?
Galiba.
iki tane eşinden çıktı.
Evet, teşekkür ederim. on bir birmiş.
on bir ile de kapatma imkanı var ki son dönemde gördüğümüz onlar adına en rahat maç olabilir.
Ne güzel oynamışız on bir bir. Ey maşallah.
En rahat e, harita olabilir.
Gerçekten öyle.
Elemelerde gerçekten çok zorlu maçlar geçirdiler.
Elemelerde B B L birçok karşılaşmada sınanma fırsatı buldu aynı zamanda yeni kadrosuyla birlikte.
Geldim kanka.
Bu karşılaşma en azından Haven haritası için çok tek taraflı geçtiğini söyleyebiliriz.
Bak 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 nasıl hemen A'yı şey yaptık.
beş oyuncu birden Long'dan
Bak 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 bak.
Gümbür gümbür.
koşuyorlar ve kamera muhtemelen hepsini duyuyor olsa gerek, kamera kırıldı ama Fred'den gelen bir entry.
Aa, hemen nasıl şey yaptık. Çünkü Fred babamız bir yirmi beşte hatta bir otuzda infoyu verdi bize.
Aslan ikiyi bulmuş.
bir otuzda.
Tek olsa birçok
Nerede bakayım bir.
Gel gel.
karşılaşmada sınav.
Gerçekten çok zorlu maçlar geçirdiler.
Fred ne yaptı burada? Bu
Elemelerde B B L birçok
Bu,
midden, Muj midden açılıyor.
karşılaşmada sınanma fırsatı buldu aynı zamanda yeni kadrosuyla birlikte.
bu bunun bir ismi var. Onu söyledik ama fır-, bak bir otuz, bir otuz üçte vermiş bak.
Bu karşı
A'ya nasıl koşuyor bizimkiler.
M- Muj mu Fred mi kanka?
Muj infoyu verdi. Muj infoyu verdi bize.
He, Fred dedin.
Ya yok bu,
Sen öyle Fred dedin.
Haven haritası için tek taraflı geçtiğini söyleyebiliriz.
bu o başka bir, ona bir isim verdik. O Fred'in ismi.
beş oyuncu birden Long'dan
Anladım.
Oo.
O isimde ama Muj info bir otuz üçte info veriyor.
koşuyorlar ve kamera muhtemelen hepsini duyuyor olsa gerek, kamera kırıldı ama Fred'den gelen
A üç yüz.
Fred'den herkes reklammış.
Bak burası çok güzel ya.
Aslan ikiyi bulmuş.
Bak herkes bak aslana sol aslan sola vuruyor, ben sağa vuruyorum sonra sola ben ölüyorum ama.
Tek taraflı geçiyor. Bu roundda olduğu gibi üçe iki. Aim ve Marvel'ın killleri. Şimdi Viper ini gelecek.
Phantom yüzünden.
Önünde kaldı o inin. İçeriye doğru
Dünyanın en kötü Phantom.
Burada Hüseyin diyor ki git ultini bas diyor.
gelen bir T Pek kazanma fırsatları kalmadı sanki.
Orada gidip basıyor. Burada Muj zaten.
Marvel Muj tarafından yakalanınca son kan isim Min.
Oo, kaldı iki.
Bir
Bir
Bak Hü-, Hüseyin'i
Muj.
saniye, bir saniye.
görüyor musun? Ne kadar zeki.
Umarım beni görmezler. Ama olmadı.
Bak Hüseyin harbi çok zeki bir adam şu oyunda ya.
Muj. İki asistle beraber bu kill'i aldı.
Bak
Ama oyunda değil mi kanka?
Böylece on bir bir, on bir sıfırlık bir seriyle B B L ilk yarıyı önde kapatıyor.
ama oyunda. Baksana adam C T trap atıyor. Çünkü üstüne geleceğini biliyor. Pushlamıyor adam ya. Sıkış, ya sıkıştı çünkü adam.
Yani çok rahat gösterdiler.
Her, yani çok basit bir şey gözüküyor ama herkes yapamaz onu.
Çok rahat. Yani B B L vites arttı. Elemelerde de onları biliyorsun izleme fırsatı
<laughs>
Evet.
bulduk kanallarımızda ama bu
Allah çarpsın yapamaz. Oh.
Şu oyun zekasını real life aktarsa çok
sefer hani bu B B L
Göz
ak- akıllı çocuk.
göz daha,
Göz daha.
Doktor falan olur da.
<laughs> Milyoner olacak da. <laughs>
<laughs>
B B L hücumundan böyle bir yerleşimlere baktığımda çok bir şey anlayamadım. Önce bir orta kontrol almak isteyecek gibi çünkü iki tane saman, iki tane window oyuncusu var.
Bu da unlucky ya.
Burada dedim ki lan bir de on üç bir be kardeşim.
Orada S'ye peeklemeyecek bir
Hadi bir
Oğlum stre-,
Pova görüyoruz.
kere bir kere önce.
st-, ya stratejimizi değiştirdik.
Böyle bir durumda ortayı hızlıca kontrol altına alabilir B B L.
Insta B plant.
Yani özellikle takım halinde iş yapılmadığı sürece zaman zaman bireysel oyunlara da
Çok
Bu lol dokuz
ihtiyaçları
güzel dodge.
vuruyorum bak.
Oo, kör vurmuş.
harika yapılmadığı sürece zaman zaman bireysel
Yok kör olmamış oğlum. Dodge'lamış baksana. Bak. Kör değil oğlum.
Aa,
Kanka adamlar
Çok güzel do...
özellikle takım halinde iş yapılmadığı sürece
eski eski takım arkadaşı ya Muj'un ne yapacağını biliyorlar.
Aynen aynen. Ama bir şey diyeceğim. Bu flash'ı dodge'lamak da bir şey.
kör.
zaman
Ha, bak bak.
Full blind.
Bak.
zaman
Oğlum değil, dönüyor işte, arkasını dönüyor ve sensi kaç oğlum Pava'nın? Çok iyi dönmüş yani.
özellikle takım halinde iş yapılmadığı sürece zaman zaman bireysel
Şakası çok iyi dönmüş kanka.
Evet.
oyunlara da ihtiyaçları var.
Of!
Pova'dan harika bir reaksiyon ama birebir takas. Min şimdi içeride ve güzel bir oyun daha.
Min.
Unlucky olmuş evet.
Klasikle birlikte yerden Ghost'u aldı şimdi.
Orada Pava'yı vursaymış el
Min biraz daha yakına girecek.
Evet.
dönebilirmiş.
Fazla yardıma geldi. Kamerasını açıyor Şapaz. Smoke'tan yakına girecek. Bir de John X var artık. Spike kontrolü şu an savunma ekibinde A'dan lurkleyen bir M D L var.
Evet. Yani o çok kritik olacak.
İşte oynayan Lurking.
Marvel bunu tahmin ediyor belki ama tabii M D L direkt lurkleyemiyor.
Hüseyin çok bekledi bizimkiler kill alsın diye de alamayınca
Önce orada Fred'in biraz dikkat çekmesi, belki bir kill alması gerekiyor
Baksana ama
mecbur ilerlemek
Kero ile
çok güzel
zorunda.
beraber ki hani o da lurkleyebilsin,
tutmuşlar ya.
Oraya yerleşmişler artık zaten.
arkalayabilsin. Sol tarafa Mori geldi, orada kimse yok.
üç kişi çok zor yani.
Sağ tarafa doğru çıkacaklar, yakın mesafe Kero çok iyi çıkamadı ama
Kero nereye bakıyorsun amına koyayım?
E, info
Kameraya bakıyor
<laughs>
geldi, info geldi.
kameraya.
Bir kamera, kamera vardı.
He.
Onun infosunu verdiler ona. O da ona bakıyor.
<laughs>
<laughs>
Sağ tarafa doğru çıkacaklar, yakın mesafe Kero çok iyi çıkamadı ama Min zehir perdesini mükemmel kullandı bu round. Yani son kalan isim de Fred olacak. B ön tarafında John X'le birlikte Marvel, Marvel'dan net bir headshot.
Oo.
Ent, ent.
Marvel. Enti.
Yani Min kapattı.
Ent, ent.
Hani çünkü
Geri dönüş olabilir bu.
orada olduğunu gör.
Dediğimiz karşılaşmalardan biri Fnatic'in Platinum ligindeki rakibi vardı.
Burada Hasan diyor ki forsasak mı? Hüseyin diyor sakın. <laughs>
<laughs> Oka bak çok güzel gitti lan.
Acaba kazanmışlardı hatırlarsınız
Evet.
İyi de
abi.
O
göstermiş ha.
Evet evet.
Of of çok güzel vuruş.
güzel vuruşlar. Ekolara karşı bir hata yok. Marvel hala orada. Pova da kısadan biraz yaklaştı. Fred tahmin ediyor.
Burada Power oraya Fred'i.
Fred oraya doğru Prefire çıkacak. Son kalan isim de
Bak burada eski takım arkadaşı ya, bak nasıl biliyor bak bak. Sky kalmış ya sonra bak.
Şahin hazırladı. Flash
Nasıl hazır bekliyor.
Hmm.
attı. Yakın mesafe.
<laughs>
Şerif Sprey'inde başarı yok. Pova böylece sorunsuz bir risk
Kaybetmekten olmayacak bir taktik güzel.
oynanabilecek karşılaştırması girer.
Burada taktik aldın.
Oynayacak yaklaşmış oyunu kaybedeceğini söyleyebiliriz.
Ya işe yaradı biliyor musun ya? Kahroldum ya. Dur dur.
Dur dur dur.
Dedim ki ee, C, şey, Double Door'a bir tane köpek yolla. Şey yok. İlk önce uzuna bir tane flash, sonra Double Door'a gel köpek mi? Tam hatırlamıyorum. Double Door'ı ilk önce kontrol altına alacaktık. Sonra komple gelip beş A yapacaktık. Tuttu da biliyor musun? Bir tane trap'e göt verdik ya.
Side ekibinin bu round biraz çıkması lazım.
Dur bakalım izliyoruz şimdi. Taktik bitti.
Bakalım dediklerimiz gerçekleşecek mi?
A'ya aslanı yerleştiriyorsun o zaman büyük ihtimal.
Side adına bir yol haritası
Ee, A'da Aslan da şimdi geri gelecek şimdi.
Evet.
Muş.
bir yandan
Şimdi
Çok kritik.
yazdık.
köpeği atacak.
Onlara bir gerçekten yol verecek bu harita ya da işleri çok zor olacak diyelim belki.
Tamam mı? Çünkü adamların e, B'sinin ve A'sının e, daha az e, kale olduğunu biliyorduk.
B B L adına gerçekten her şey çok güzel gözüküyor. Tabanca roundları hariç söyleyebilirim.
Hani kale değildi.
Bakalım Double door önünde üç tane B B L oyuncusu var.
Bak double door'a kurt, sonra insta köle A. Herkes A koşmak zorunda. Burada kill'i de
Tazmanya kaplanı.
Double'lara setup yapmışlar ya ikili.
alıyoruz. Yapsın, vuruyoruz vuruyoruz.
Nasıl gördü lan onu? Gördü mü onu kurtlar?
E, prefire prefire görmedi. Direkt oraya tarıyor.
B B L adına gerçekten her şey çok güzel gözüküyor yabancı roundlara dair.
Çünkü hadi orada olduğumuz köpek kırıldığı için orada olduğumuzu hissetsinler. Trap mirap olur diye basıyor. Orada da adam olur diye.
Anladım.
Sonra bak kill aldıktan sonra bak devam ettir.
Double door önünde üç tane B B L oyuncusu var. Muj Tazmanya kaplanını açtı.
Çok üzülmüştüm böyle.
Tamam.
John X,
Oo,
Insta kırdıkları için.
üç kişi basıyorsunuz oğlum oraya direkt.
Bak insta kırdıkları için sağda olabilme ihtimaline karşı basıyorlar sanırım.
Bu kadar yakınsa bir oyuncu, bu kadar hemen kırılıyorsa bu Tazmanya kaplanı. Burada ikili
Güzel, iyi
O kadar bak.
olabilir düşüncesi.
basmışlar ama.
Çok kolay bir düşünce ve B B L hakkını aldı.
Basarlar. Bak şimdi direkt ha bak gördün mü? Hiç.
Oradaki kutunun ben biraz daha bu arada kalın olmasını Evet.
Ya şu bak sağdaki var ya, sağ, sağdaki trap var ya.
Düzenlemek için olursa double door'u savunamaz hale geliyorsun.
Normalde bak
Bu.
Ya Windows'dan bakacaksın ya da az önce yakında ilginç yapılan oyuncu gibi kaçacaksın oradan.
plant'i default'u aynen. Plant'i default'u kururken Keriman diyor ki sağ dibe neden kurmuyorsun? Sağ dibe giderken ölüyor.
Yani hani
<laughs> Allah
Bak.
savunmasız bir yer orası.
kahretsin.
Yani
Normalde sağ dibe kuruyorduk ama o yüzden.
fırsat kalmıyor pek dediğin gibi.
Evet.
Bak bak.
Evet, bu arada eş zamanlı olarak A'ya girildi.
Bak gidiyor şimdi, kuracaktı kurmuyor bak gidiyor.
Şapaz'dan güzel bir savunma vardı.
<laughs> Yusuf da B'de ölüyor.
Oo.
Min bu arada aimdll Lurk'te yakalamış.
Yok, Double door'da ölmüş.
Şapaz'ın
Yok lan, B'de ölmüş, B'de.
Aslan da C T pik atmış.
Fırsat kalmıyor pek dediğin gibi.
Evet. Evet, bu arada eş zamanlı olarak A'ya girildi.
Yusuf free'ydi ama.
Anladım. Hızlı oynamış bir tık Yusuf.
Şapaz'dan güzel bir savunma vardı.
Oo.
Hmm.
Min bu arada aimdll Lurk'te yakalamış.
Aslan da C T pik diyor sanırım burada.
Şapaz'ın klasik artık Heaven'dan kafese giren oyuncu yakalama olayı.
Aynen. <laughs>
Tuzağa giren oyuncu yakalama olayı.
Evet.
Pova'dan da bir headshot geldi.
Aslan da bir tık satmış burada.
Red'de Kero kaldı.
Satmak yok.
Aslan yaşasa bilse.
Aldığımız eli ya.
Bak Aslan yaşasa bile kanka aslında yerleşse.
Vardı. Min bu arada Lurk'te yakalamış.
Ya bir tık daha geri al, bir tık daha geri al.
A'ya girildi.
Geri al, geri al.
Şapaz'dan
Muj öldü, okey. Bak.
İkisinin ölmediğini düşün. beş vs dört sadece plant atmışız. El bitmiş zaten.
Aynen. Yusuf, Yusuf geç oynasa, e, Muj öldükten sonra başkası kursa, Aslan da piklemese, korusa dörde dört eli
Aynen.
güzel bir savunma vardı.
kesin daha rahat alırmışız yani.
Min bu arada aimdll
Bu el bu el ne biliyor musun? on bir üçün getirdiği bir round olmuş. Yusuf'un hızlı oynaması, Aslan'ın C T'ye piklemesi, skorun on bir üç olmasından dolayı bence.
Lurk'te yakalamış.
Abi benim gözüme sadece bir trap'e göt verdik işte ya.
Şapaz'ın klasik artık Heaven'dan kafese giren oyuncu yakalama olayı.
Rahatlık.
Tuzağa giren oyuncu yakalama olayı.
Yok, o trap'in
Olabilir ha.
Pova'dan da bir headshot geldi.
sonrasında gelişen olaylar da şey. on bir üçün rahatlığı biraz yani.
Red'de Kero kaldı. Min.
İşte bu round on bir on birde olsa kanka. Mesela şu round on bir on bir düşün Eray. Tamam mı?
C T pikleyemez aslan.
Yusuf buradan oynamaz.
Ee, evet.
Tamam mı? Sonuna kadar bekler. Aslan'a C T'ye piklemez. En fazla trap'e ölürüz. on bir on bir.
Doğru.
Göt sıkışta yani. Göt sıkışta böyle olurdu yani.
Evet, bu arada eş zamanlı
Doğru.
Göt sıkışmadığı için öyle olmuyor.
olarak A'ya girildi. Şapaz'dan güzel bir savunma vardı.
Oo.
Min bu arada aimdll Lurk'te yakalamış. Şapaz'ın klasik artık Heaven'dan kafese giren oyuncu yakalama olayı. Tuzağa giren oyuncu yakalama olayı. Pova'dan da bir headshot geldi. Red'de Kero kaldı. Min Fred'de vurunca Kero'dan muazzam bir V S üç clutch görecek miyiz?
Burada elinde Phantom olsa vururmuş şurada. Abi var, Phantom var mı zaten?
Nano sürüyü açıyor.
Yok.
Bu kadar önde yakalanmayı
Anla ki.
Allah.
beklemeyecekti o da. Marvel crosslu bir şekilde Spectre orta mesafe spreyi gayet başarılı.
En çok üzüldüğüm el on bir altı mıydı? on bir beş. Bu eli veriyoruz. dört oluyorlar.
Yerden alınacak tabii geri kalan silahlar.
dört olacaklar.
Yani yerleşimlere bakar mısın?
beş. Hani on bir beşte gel.
E, B B L'in post plant aslında. Yani biri spawn'a çok yakın, iki tane default oyuncu var. Bir de kısa var. Yani o e,
Şimdi aslında
on bir dörtte gel. Bu el mi?
spawn çıkışına yerleşemeyen bir oyuncu
Yok, bu ele koyuyoruz. Bundan sonraki çektiğimiz elde C'de.
kolay bir şekilde alıp sırayla alacaktı bence. Ekstra olarak da adam avantajını kaybedince Aslan bu sefer A-Link'e peek almak istedi.
Bu eli veriyoruz.
zorlamak istedi biraz daha.
Yani orada biraz daha hani B B L'in hani bu roundu hemen şurada bitireyim
Çok kritik yerde aldık pistol elinde.
Kardeşim adamlar olan şeyleri analiz ediyor.
hamleleri. Round'u noktayı koydu aynı zamanda other
Taktiklerini konuşuyor. Evet yani şu an
Ki
side lehine.
takımın taktiğini mi veriyorsun abi?
roundlarda savunmada değiller.
Adamlar da izleyebiliyor bu maçı Allah aşkına ya.
Gibi.
Sanki rakip takım izleyemiyor bu maçı. Sadece biz izleyebiliyoruz kardeşim ya.
<laughs> Yok.
Adamlar serverda ne olduğunu bilmiyor mu şu an yani? Bu maç oynanmadı mı?
Aslan bu arada kısayı iyi sızdı. Elinde bir şerif var. Marvel bakıyor oraya ama Marvel o kadar hazır ki.
Çok güzel vuruş.
Adam görüp demiyor mu? aimdll buraya kamera atmış, buraya trap atmış demiyor mu anasını satayım ya? Aslan flash atıp Sky'la A'yı alıp double door'a çevirmişler demiyor mu yani? Bunu bilmiyor mu adam şu an? Futbolist bunu bilmiyor, haberi yok şu an. Böyle bir maçın oynandığından beri yok. İzleyemiyor, yasak onların izlemesi zaten.
Şık bir headshot'la beraber Aslan'ı yakaladı.
Marvel. Onu geçen karşılaşmada kapalı elemede anlatamadım ama sık sık bahsettik.
Of yani ben anlattım, gerçekten müthişti yani.
Böyle hızlandıramadılar zaten, ne koymuş ya.
Beni
Hıza verdik aynen.
Hatırladım. on iki dakikada neler sürükledi.
Şimdi bu elde silah çektik.
Alfa içeri doğru
Ee, üç vs iki kalmış.
Burada rakip mi taktik post alıyor? Biz harcamıştık.
diyoruz ki artık ben bir yarış
Ee, yok bu biz T
Yapabilmişti bu arada.
Ha biz T'de post alıyoruz.
ad- adam ada yo adamlar almıştır.
Evet, bir taktik mola var.
Ben alamıyorum zaten.
Tarafından onu bekliyoruz.
Ben daha taktik post nerede aldım ben?
Sonrasında da tekrar oyuna dönüş yaptık. Paul'un kaldırma
Sen on bir üçte aldın lan, on bir üçte aldın.
Oynanılan on altı roundda sadece bir tane hücum roundu kazanılabilmiş olması.
Okey. O zaman ben almamıştırım.
Ananı sikeyim, ne yaptım?
İki taraftan da.
değil mi?
Sadece bir hücum roundu, o da tabanca roundu. Bakalım B B L iki round daha yazarak haritanın galibiyetine ulaşabilecek mi?
Futbolist'in maçı izlememiz yok mu? O maç izlenmiştir zaten kardeşim.
First Strike zamanından beri belki de hani kompozisyonda ve haritalar bakımından Split'le birlikte sevmediği haritalardan biri aslında bu.
Şu an bu maçı izliyoruz ki
Tabii.
Ve çok daha çeşitli ve fazla oynuyorlar.
olan şeyleri konuşabiliyoruz mesela. Takım içinde ne konuşulduğunu biliyorsun ya.
Hı hı.
Yardımlı, ikili oyunlu.
Mesela burada Fred de güzel oynadı.
Gönderildi double door içerisinde Min.
Bu el.
Şimdi geri kaçacak. Oraya doğru gelen bir tane sülük var.
Hangi elmiş ya?
Birazdan infoyu vermiş olacak zaten.
Ha.
C bir taktik Johnny uzunda hala.
Güzel mi oynadım? Tamam geliyorum. Nerede koç? <laughs>
<laughs>
Aynen aynen. <laughs> Telefona bakıyordum geldim.
Nereye girdi oradan? Muş double door içerisinde
Kero...
Burada Muj çok korkak A P cross koydu ya.
tarafı bir taktik Johnny uzunda hala.
Burada Kero çıkmış seyirden. Aslan burada dash atıp girebilirmiş belki ama.
Yalnız nereye girdi oradan? Muş double door içerisinde Min.
Orada şey olmuş büyük ihtimal.
Uzunda adam vardı ama. Uzunda adam vardı.
He.
Min
He.
Ee, Sülük uzuna gitti.
geri kaçacak. Oraya doğru gelen bir tane sülük var. Birazdan infoyu vermiş
He, ondan girmediler tamam.
Evet.
olacak zaten. C taktik Johnny uzunda hala.
Hüso, Kero burada acele ediyor bir tık işte, durmuyor.
Yalnız
Kero gidiyor.
Oo.
nereye girdi oradan? Muş double door içerisinde Min Kero'yu yakalamış.
Fred burada infosunu veriyor.
Gerçi Kero da suçlu değil de.
Şimdi şeye vuruyor. A M D L'e vuruyor.
Site'den bir oyuncu daha bulmaya çalışıyor Aslan.
Şey, A M D L'e ne ya? <laughs> Viper'ı vuruyor.
Hata yapmadı. Pova'dan Muş skoru.
Oo.
Aslan'dan ikinci kill de geliyor.
Uzundaki adam sıkışıyor. Bak Fred burada ultisini atıp direkt insta temizliyor orayı.
Site'da hala cepte Jonix var.
Çok iyiydi.
Jonix'i görüyorlar ama
Ben böyle hatırladım ya, böyle satıyoruz.
Jonix de tabii çıkamadı oradan.
Aslan satıyor.
o ulti geliyor, ulti geliyor ve ulti içinde
Aldık üç vs iki. C T
Bye bye.
kaldı.
smoke geliyor diyor Brimstone.
Garanti kill.
Tamam mı?
Fred çok
Bak şu an üçe ikiyiz.
Bekle.
Bak tamam mı?
üçe iki. Brimstone'a diyor ki C T'yi smokluyorum diyor. C T havadayken Aslan Marshmallow, Marshmallow pikliyor.
güvenli oynadı burayı ve iki oyuncu da Link tarafından gelecek.
Tamam. Aslan erken pikliyor. Burada satıyor.
Marvel Şapaz. Şapaz ilk vuruşunda
Evet. O smoke indikten sonra oraya alma şansları yok.
Burada geri çık geri çıkılsa falan filan ya
gayet başarılı.
Hayır. iki saniye.
da smoke'tan sonra.
iki saniye.
iki saniye.
Smoke patladıktan sonra oradan çıkma şansı yok.
Ve iki oyuncu da biliyorlar bu arada.
Evet ama Jonix de tabii çıkamadı oradan.
O ulti geliyor, ulti geliyor ve
Burada Barış çok iyi koymuş ultiyi bir de ya baksana.
Evet.
ulti içinde kaldı.
Bye bye.
Garanti kill.
Bak ben bu bir v biri alırdım.
Fred çok güvenli oynadı burayı ve iki oyuncu da Link tarafından gelecek.
Tamam bak bunlar benim takım takım benim salak olduğumu unutmuş.
Marvel Şapaz. Şapaz ilk vuruşunda gayet başarılı.
Bana info iki yere vermeleri gerekiyor normalde.
Ve gelen
Bir kere C T dediler
<laughs>
gelecek.
bana, tamam mı bunu?
Yine de
Sen burada yanıcıyı da erken atmışsın ki, yanıcıyı niye attın?
Bak bana bak nereye bakıyorum. O yanıcıyı şeydi yattım.
bulabiliyor bir oyuncu birebir de kaldı.
Yani ben ölürsem falan filan yanıcı dursun yani.
Ben birebir kalacağını düşünmedim hiç. Ben yardıma geldim orada. Bak bana dediler bir kere C
Ya sen C özünden koşuyorsun.
Geliyor ve ultinin içinde
T dediler bana, tamam bir kere C T.
Bye bye.
kaldı.
Bir kere daha C T deseler
Garanti kill.
Hı hı.
ben kılıcı alırdım.
Fred çok güvenli oynadı burayı ve iki
İkinci de beynine idrak ediyor yani.
Aynen, ilkinde beynimi idrak
<laughs>
Marvel ile Şapaz.
etmiyor.
Şapaz ilk vuruşunda gayet başarılı.
Şakasız bak.
Ve gelen keşif oku yerini gösterecek.
Bak nereye bakıyorum? Double door çıkışına bakıyorum.
Yine de bulabiliyor bir oyuncuyu. Birebir de kaldı Fred.
Bak ok göstermesi zaten
Soluna baksa,
Evet, I S O da vermeyecek.
e, şeyde so, Sova da olamaz yani.
soluna baksa belki bu kill'i çıkartabilecekti ama sağda kaldı ve Marvel bir ve ikiyi kazanıyor.
Böyle makarna eksi olmuş ya.
E,
Evet, Domin,
Çok güzel bir
takım daha tanımadım
Bu
domino taşı gibi.
ya.
elde, bu elde on bir beş olmasa yine gitmezmiş bu el.
Böyle hızlı ulti gerek var mıydı?
Bu el on bir on bir olsa alırmışız bu eli.
Yok. Yani aslında round'un her adımı, birer birer her adımı şöyle ilerledi.
İşte ama bu bak dedim ya bu ele koyuz. Versek on bir yedi. Bir silahlıyı alama on bir sekiz on bir dokuz.
B B L lehine. Yani Double Door'dan site'e girildi, takaslar B B L lehine oldu.
<laughs> Bu salak Ekrem niye kamera açıyor Discord'da?
Jonix sıkıştırıldı, yeri belli oldu. Ulti ile beraber indirildi.
He, T S gelmiyor.
Ya B B L'in sadece o yaptığı en iyi şeylerden, iyi şeylerden sonra sakin
Discord'da kendi kendine kamera açıyor mal.
Manyak herifin tek.
kalıp dediğin gibi düellere girmeden bir
<laughs> Allah
Tüh.
cross yapması lazım.
Allah ya.
Ama yapamadı.
Hayır, yayına da gitmiyor ki yani.
Other Side önemli bir maç kazanıyor.
<laughs>
Geri dönüşün yolculuğu devam ediyor.
Rezil adam seni.
Dediğin gibi toplam on yedi roundun on altısı savunmada alındı.
Çekirdek çiğdem çitliyor bak.
Hala alınmaya devam ediyor. Artık bir tane hücum roundu da görmek istiyorum ben oyunda.
Alsana yayını.
Şimdi B B L yarım bir round oynayacak ama yarım derken Kero'da full vandal.
Uğraşmam lazım yayın almak için Ekrem'i. Uğraşırım.
Ekrem için de uğraşılır mı?
Hayır hayır uğraşırım.
Hayır.
Çıkar.
O, bak on beş tane de yaparım. Çıkar gider, bu sefer Eray da kameradan kaybolur anladın. Tekrar uğraşmak zorunda kalırım.
O pozisyonda gerçekten mükemmel
Ondan açmıyorum. Gelse T S'ye duracağım desin, ekleyeyim kamerasını.
seslendirmeler oyuncusu.
Bu eli güzel aldırdık.
on beş saniyelik iş.
B B L'de hücum tarafında uğramasına belki de bu
Siktir et Ekrem'i ya, bu eli güzel aldık.
<laughs> Randu konuşalım.
<laughs>
<laughs> Ekrem'i sikeyim hele bak.
tecrit var. Kero bu tecriti bakalım nerede kullanabilecek? A short'a doğru ilerliyor şu an için. A tamamen retake'e bırakıldı Other Side'e.
Ya biz de ekoyuz yani.
Bu tecritin varlığından haberdarlar.
Adamlar niye bu kadar <laughs> Siktir git Semih ya.
Ne, biz de mi Logishman'ız? Za X D X D X D. <laughs>
Adamlar niye bu kadar retake'e bıraktığını hiç anlamadım yani.
De söz konusu olabilir Şapaz'ın ama Şapaz da A-Link arkası.
Neye güvendiler?
O pazar halı sahaya geliyor mu Eray?
Ee, beni kabul ederse
Burası fazla retake'e bırakılmadı mı
Evet,
patronu.
sence?
yani ona bakıyorum şimdi, yani C'ye bırakılır genelde, B'ye bırakılır belki ama
Hadi bakalım inşallah. Olmadı ayarlayalım ya kanka, beraber de yaparız.
Tamam.
A'yı bırakmak bir de Eko'yken veya yarım rounddayken
Bakalım Wallbang'e.
Ben de geliyorum.
Şapaz
Bak ne kadar boş bırakmışlar gördün mü?
doğru yerleşti.
Evet, uçak bileti de geliyor.
Aslan girdi.
Aa.
Yalnız Şapaz yakalandı.
Ha.
Burada trebe, trebe yakalanıyor ya, onu vurmaya gidiyor.
Orada Heaven'a doğru yerleşti.
Bak dur diyor, şunu bir vurayım diyor
He, evet.
Girdi.
ama o sırada yakalanıyor.
Yalnız Şapaz yakalandı. Büyük bir hata zaman kaybettirecek ve oradan birden, birden fazla kill çıkarabilirdi Heaven tarafı.
Ama bu kadar rahat
Burayı çok kötü.
Bu arada etkilendi mi diye bakıyorum.
bırakmaman lazım yani Eko'yuz. Biraz fight atman gerekiyordu bence other side için söylüyor.
Kero yetmiş bir cana kadar, hatta ikinci şok okuyla kırka kadar düşmüş. Heal alacak Muş'tan.
Evet.
Evet. Ama alamadı galiba Kero.
Şapaz bu arada bu şekilde bekliyor ya. Yani short'ta biri olsa vururdu Şapaz'ı.
<laughs> Kesinlikle.
A M D L'ler Kero killleri.
Burada Aslan ikinci de vuruyordu ya.
Oo! İki.
Evet evet.
Hayır. Pova çıktı. Marvon'da kill var. Kero şimdi bir vs iki üç pozisyon.
Aslan deşiğine.
Site içerisinde
Çok temiz lan. Bak hem retake'e bırakmışlar, onların hatası baya.
Temiz round.
Hem de çok aceleci oynamışlar kanka. Hızlı oynamışlar yani.
Bir de as evet, bir de Aslan'ın ultisi olduğu için yakına girip zaten no chance zaten.
Aynen.
Sağ klik no chance.
Bir de Fred'in smoke'lar zaten orada kapatıyor orayı yani.
yakalanamadı Pova ve Muş son kill'i aldı.
İkinci ultimiz de vardı zaten.
Yani böyle mi
Eko'yuz ama sanki Eko değilmişiz gibi.
Evet.
olacaktı diye bir söyleyesim geldi. Ya bu kadar güçlü silahlarınız varken, comeback atarken A'yı bu kadar retake'e bırakmak ve rakibinizin de bu arada
Yani
Zaten Özgür abi de aynısını demiş ya.
ultisi olduğunu görüyorsunuz. Kero'nun e, elindeyken çok tehlikeli bir.
Comeback atarken niye retake'e bırakıyorsunuz?
verin.
Yani.
Kolay bir round kazanıyor bir yandan. on iki altı ve artık on, onlar adına bitirmek için çok
Muş kuşa yön veriyor.
Muş kuşuna yön veriyor.
yakında olduklarını söyleyebiliriz.
No.
John X'ten kill var ama Pova çok daha yakında
<laughs>
Burada alarm botu sıkmamış mı ya?
yakalandı. Şimdi olduklarını
Nerede?
Taret taret mi de?
onlar adına
Ha, sağ duvardan gelince sıkmıyormuş.
bitirmek için
Ama
Teşekkürler Other Side.
Ben ben Eray abi ben boşuna mı bakıyorum oraya normalde?
piklemiyor ki adam.
Bak dedim ben yine bun bak ben o elli pırak oraya baktım dedim çıkmaz.
iki altı ve artık on, onlar adına bitirmek için.
Yine aynı olay oldu. Ben bir an, bilmiyorum ben salağım ya.
Az.
Ama denemişsin Barış.
Baksana sonradan öylesine bakıyorum.
Vurmayı denemişsin yani.
Yok normalde off angle'ım ben oraya.
No, yok normalde hep bekler. Normalde hep bekler orayı.
Hmm.
Bu sefer denemiş. O yüzden diyor ya salağım diyor.
Ama evet altı on ikinin reva neydi reva neydi lan onun kelimenin adı?
Tamam, and okey okey. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
O kelimeyi söyleyeyim bana ama.
Tamam, sıkıntı yok.
Rev, revani değildi dur neydi?
Gulyabani amına koyayım.
Neydi oğlum o? Revani değil. Dur. Rehavet ha. Re <laughs> rehavet rehavet aynen.
<laughs>
Peki bu ne yapıyor?
Tamam.
Ekrem mi?
Yok yok dur dur.
Kim o ya?
Kim o ya?
İsa'nın şey açılıyor direkt.
Aa, İnsan da onu takip et diyor. Ha bu şey.
Hayır hayır şey benim.
Ha sadece kendi takip et dedim.
Tek he kendim ettim.
Ha okey.
Bak şimdi. Zaten kendi hesabımdan görüyorum. Buna girdim gönderi görmek için girmiyorum ki ben buna.
<laughs> Ne yapıyorsun lan İso? İso oğlum kazandık lan kazandık.
Oğlum bugün kaybettik mi biz?
Ara şunu.
Sp Split yenmedik mi lan biz?
Ara şunu ara şunu. Kazandık. Haberi yok.
Dur arayayım.